Yeni koronavirüs resmen pandemi ilan edildi. Yani bu demek oluyor ki yıllar sonra dünya büyük bir salgınla karşı karşıya. Covid-19 enfeksiyonları dünya üzerinde 800 bin vakayı aştı. Bu virüs sebebiyle ölenlerin sayısı ise 40 bine yaklaştı. Peki koronavirüsün ortaya çıktığı ülke olan Çin, bu salgını kontrol altına almayı nasıl başardı? İtalya, İspanya ve İran'da koronavirüs vakalarında sayı her geçen dakika artıyor. Ölü sayısı da dramatik bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Bu pandemi hangi ülkeye girerse Çin'deki gibi yayılım göstermeyi sürdürüyor. Koronavirüs hassas bulaşma özelliğiyle ülkelerin salgını kontrol etmesini zorlaştırıyor. Çin ise aldığı tedbirlerle salgını önemli ölçüde minimize etmeyi başardı. Ülkedeki günlük yeni enfeksiyon sayısı çift haneli sayılara düştü. Çin bunu 5 önemli unsurla başardı. 1. Virüsün tanısı. Koronavirüs ilk olarak Hebei eyaletindeki Wuhan şehrinde ortaya çıktı. Bu bölge önemli bir avantajdı. Çünkü yetkililer 2017'de Wuhan'da bir virüs laboratuvarı kurmuştu. Covid-19'un tanısı için ilk çalışmalar o laboratuvarda başladı. Çinli mikrobiyologlar bu konuda gayet tecrübeliydi. İlk aşamada Pekin hükümeti heyetin çıkarımlarına karşı çıktı ve basit bir virüs olduğunu savundu. Ölüm sayılarının artması, yani tehlikenin başlamasıyla kırmızı alarm için harekete geçildi. 2. Bölgesel sokağa çıkma yasağı. Çin hükümeti virüsün çıktığı yer olan Hebei eyaletinde sokağa çıkma yasağı ilan etti. Tüm toplu ulaşım araçları durduruldu, sadece özel izinli araçlara izin verildi. İnsanların evde kalması istendi. Şehre havayolu, karayolu ve demiryoluyla ulaşım engellendi. İnsanlar arasındaki etkileşim çok riskliydi. Toplumsal hareketin azaltılması sağlandı. Bu kararlara Hebei'deki 15 şehrin uygulamaya dahil edildiği açıklandı. Yaklaşık 60 milyondan fazla insan bu ulusal çağrıya kulak verdi ve sessizliğe büründü.
3. Herkes iş başına. Bu büyük salgının engellenmesi için Hebei eyaletindeki doktorların yanı sıra sağlık sisteminin işlemesi için 20 bine yakın tıbbi çalışan bu bölgeye çağrıldı. Fiziki işler askerlere devredildi ve hastaların tedavisi için mevcut hastaneler dışında yeni sağlık tesisleri kuruldu. Hastalıkları bulunanların hastaneye gelmemesi istendi. WeChat uygulaması üzerinden doktorlarla irtibata geçilmesi istendi. Hastalar doktorlarla irtibata WeChat uygulaması üzerinden geçti. Reçeteler de yine WeChat üzerinden verildi. 4. Ücretsiz test. Çin koronavirüs pandemisine yakalananlara ülkemizde olduğu gibi ücretsiz test sağladı. Bu haber sonrası Çin halkı hastanelere dolup taştı. Birçok insanın test yaptırmak istemesi ekonomik olarak zorluk çıkardı. Yapılan testlerin %86'sı negatifle sonuçlandı. Amerika'da da koronavirüs testi yaptırmak ücretsiz. Fakat sonuç negatif çıktığında en az 1000 dolar ödeme yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ve 5 hız. Çin'in en büyük handikapı ve Covid-19'un yayılmasını engelleyen en büyük unsur hız oldu. Wuhan'da sokağa çıkma yasağının yürürlüğe girmesinden hemen sonra hastalar için inşa edilen hastane birkaç günde tamamlandı. Semptomlar konusunda halk uyarıldı. Enfeksiyon belirtilerini insanların hızlıca öğrenmesi sağlandı. Diğer bölgelerden gelen medikal çalışanlar sağlık sisteminin seri bir şekilde hareket etmesini sağladı. Koronavirüsün Avrupa'daki ülkelere yayılmasındaki en önemli etken yavaş hareket edilmesi oldu. Ülke ekonomisi ciddi bir şekilde etkilendi. Fabrikalar, restoranlar haftalarca kapalı kaldı. Alışveriş merkezleri neredeyse boştu. Bunlara rağmen Çin'de hayat normale dönmedi. Olası bir ikinci virüs dalgası ülkede büyük bir krize daha sebep olabilir. Çin'in koronavirüsü ötelemesinde en önemli etken insanların panik yapmaması ve evde kalması oldu. Ülkemizin bu konuda daha iyi olduğunu gösterebilmemiz için lütfen evde kalalım.